Bu sene güzel bir sezonumuz var. Sarımsağımız çok güzel. Dünyaca ünlü Taşköprü sarımsağı. Soğuk, sıcak demiyoruz biz. otuz altıların, otuz yedilerin altında, derecelerin altında çalışıyoruz. Sıcak da çok ama sarımsağımız da çok güzel bu sene. Vallahi sağ olsun ev sahiplerimiz çok sıcaklarda bizi dinlendiriyor. Soğuk e, içecekler getiriyor. Biz de onların karşılığında çalışıyoruz. Gayet kardeş gibi birbirimizi destekleyerek çalışmaya devam ediyoruz. on günde daha sürer. on gün devam eder. Ondan sonra temizlemesi devam edecek. Aşağı yukarı Kasım'ın on yedisine kadar çalışmaya devam. Tabii ki yorucu ama sevdiğimiz için pek yorucu değil. Biz severek yapıyoruz bu işi. Sabahleyin kalktığımızda sanki çok güzel bir yere gidiyoruz, tatile gidiyormuş gibi geliyoruz biz. Seve seve çalışıyoruz. Parayı da kazanıyoruz. Allah'a çok şükür. Bizi mağdur etmiyor. Çiftçi kardeşlerimiz akşam bizim paramızı, yevmiyelerimizi veriyor. Biz de mutlu oluyoruz. Vallahi başka gruplarda az çok erkek de gidiyormuş ama ben sade bayan çalışmayı tercih ediyorum. İşimi bayan olarak devam ediyoruz. Tabii ki bayanlar daha böyle ne bileyim yani özveriyle çalışıyor. İşten çalışıyoruz biz. Erkekler her işte çalışabildiği için buralara pek o kadar çalışmıyorlar. Biz bayanlar çalışıyoruz. Hiç ben erkek işçi çalıştırmıyorum.